Of. Ah. Lan hey! Zır zır telefon çalıyor, duymuyor musun? Getir çabuk şunu bana.
Buyurun Maksut Bey.
Vay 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 vay. Eski ortak. Nereden çıktın?
Maksut, yardımına ihtiyacım var.
Ya insan önce bir hal hatır sorar. Üzülüyorum bak.
Zaman yok.
Ne istiyorsun?
Ziya Bey bugün ameliyat oluyor.
Ey Allah şifa versin.
Dalga geçmeyi bırak, o adamın iyileşmemesi lazım.
Niye?
Ben sana anlatmamıştım. Felç olduğu gün yanındaydım. Seninle benim buluştuğumu görmüş. İbrahim'i biliyor. İbrahim'in benim tuttuğumu da biliyor.
Yani?
Ne? Bu yüzden hastalandı. Duyduklarını kaldıramadı. Konuşursa mahvoluruz biz.
Lan gerizekalı. Ben zaten ayvayı yemişim. 10 yıl hüküm giydim, bilmiyor musun?
Maksut, kurtulabilirsin. Temyize gitmemişsin. Belki cezan düşecek. Nereden biliyorsun?
Ya Defne sadede gel. Ne istiyorsun benden?
Ziya Yörükhan'ın fişini çekecek birini bul.
Ne?
Dalga geçmiyorum ben.
Ya bana bak Defne. Adamın asabını bozma, kapat şu telefonu.
Maksut yalvarırım bak. Sen ne zaman zor durumda kalsan ben sana yardım ettim. Yalvarırım. Sıra sende, yardım et bana. Bu benim son şansım. Yalvarırım Maksut, ne olur.
Bak Defne, o zaman bu son şansını kaçarak değerlendir. Bir saniye daha durursan ben anlatırım her şeyi kocana. Tamam. Haydi şimdi kaybol.
Allah belanı versin.
Kahraman. Ya Allah aşkına bir anlat. Ne oldu? Defne ile ilgili ne var?
Nasıl anlatacağım bilemiyorum dede. Olay çok büyük.
Kardeşim, o zaman olabildiğince sakin ol da her neyse daha fazla büyümesin.
Doğru diyorsun da kafamda bir çıkış yolu bulabilsem.
Bulursun. Sakin ol, bulursun kardeşim.
Dede, buradakiler sana emanet. Ben gidiyorum.
Tamam, aklın burada kalmasın.
Sağ ol.
Amca?
Canan?
Bitti mi ameliyat?
Yok, hala devam ediyor. Doktor uzun bir ameliyat olacağını söylemişti.
Nasıl gidiyormuş peki?
Her şey yolunda diye haber yolladı doktor. İyi, görüşürüz.
Sen nereye?
Ben bir eve uğrayacağım. Defne evde değil mi?
Herhalde. Ben görmedim yani.
Canan, bana söylemek istediğin bir şey mi var?
Defne evde değil.
Nereye gitti?
Aslında sana söylemeyecekti ama üzülme.
Canan.
Annesi düşüp bacağını kırmış. Apar topar çıkıp havaalanına gitti. İsviçre'ye uçuyor. Kızma Defne'ye amca. Ziya Baba ameliyattan çıkana kadar kimseye söyleme dedi. Merak etmeyin diye. Ama senin bilmen lazım tabii. Nasıl öğrenecektin zaten.
Tamam. Ben ararım onu. Hadi sen yukarı çık. Defne, babam çok kötü. Ameliyattan çıkamayacak dedi doktor. Kaybediyoruz babamı. Ne olur gel. Sana çok ihtiyacım var. Defne?
Kahraman ne diyorsun sen? Ne demek çok kötü?
Evet. Kurtaramayacağız babamı.
Çok üzüldüm.
Çok kötüyüm Defne. Konuşamıyorum bile. Sana, çocuklara, gerçek aileme ihtiyacım var.
Şimdi havaalanındayım. Annem bacağını kırmış, yanına gidiyordum ama gitmeyeceğim. Seni yalnız bırakamam. Yanına geliyorum bir tane.
Hastanede durmaya dayanamadım. Babamın haberini almak istemedim. Evdeyim. Konağa gel.
Tamam aşkım, geliyorum hemen.
Acele et. Bekliyorum seni.
Tamam. Eve varmak üzereyim.
Ziya Bey'in durumunun kötü olduğuna emin misin?
Kahraman böyle bir konuda yalan söylemez anne. Ölüyormuş Ziya Yörükhan. Kimseye hiçbir şey anlatamayacak. Sırlar onunla beraber toprak olup gidecek. Ben de cenazesinde sevinç gözyaşları dökeceğim.
Neden seni çağırsın ki? Sonuçta karısı yanında yani.
Çünkü aşkımızı hatırladı anne. Sonunda ona en iyi benim geldiğimi anladı. Beni yanında istiyor. Bu kadar basit. Yeniden eskisi gibi olacağız biz, bak gör. Her şey eski günlerde gibi olacak.